Evet arkadaşlar, bu dersimizde C Sharp'ta eventlar yani olayların nasıl kullanılır, niçin kullanılır bunlardan bunları anlatacağım. Şimdi bir senaryo üzerinden gideceğiz. Ee, senaryoda bizim bir banka hesabımızdan E F T gönderilecek. Banka hesabımızdan E F T gönderildikten sonra eğer gönderilme işlemi tamamlandı ise bizi hem e, e-mail yoluyla hem de S M S yoluyla bilgilendirmesini istiyoruz. Şimdi bunun için bir E F T sınıfı tanımlamam gerekiyor. Şu şekilde oluşturuyorum. Evet, bu sınıfı içerisine ilk önce delegemizi tanımlıyorum. Event'lar delegelerle beraber kullanılır. Bunu zaten biliyorsunuz. Public delegate void my delegate diyelim. Şöyle bir delege tanımlaması yapalım. Ve şimdi event'ları şu şekilde delege ile bütünleştiriyoruz. E F T gönderildi şeklinde bir event tanımlıyoruz. Bakın, bunda dikkat etmemiz gereken nokta delegelerde e, bir parantez kullanımı varken parametre çünkü gönderip alma durumu olabilir. E, olaylarda bu olmuyor. Sadece kendi sanki bir değişken tanımlar gibi tanımlıyoruz. Şimdi bir metot yazacağım. Metodum benim E F T'mi gönderme işleminden sorumlu olacak. E F T gönder şeklinde bir metot tanımlaması yapıyorum. E F T gönder dedikten sonra şu şekilde e, bir kontrol edilsin. Thread e, yani E F T işlemini bir süre e, sistemi bekletmek istiyorum. O yüzden system threading e, sınıfı içerisindeki thread e, sınıfının sleep metodunu kullanacağım. Burada üç saniye bilgisayarımızı bekletilmesin. Yani sanki burada bir gönderme işlemi gerçekten yapılıyormuş havası vermek için kullanıyor sadece. Başka bir amacı yok bunun. Bunu yaptıktan sonra eğer diyoruz E F T gönderildi olayı null değilse, yani e, şimdi kullanacağım ana sınıftan doldurulmuş ise burayı burayı e, şu şekilde E F T gönderildi diyerekten çağırmasını istiyorum. Evet, yapacağı iş bu olacak. Şimdi peki bu neden null değil? Şimdi tabii kullanılma aşamasına gelmedik. Şu anda tanımlama aşamasındayız. Şimdi ben bu E F T sınıfında kullanılan bir e, kod parçası yazacağım. E F T diyeceğim şu şekilde.
E F T örneğini oluşturdum. Şimdi E F T E F T gönder metodunu çağırdım. Tabi bunu çağırmadan önce bu E F T sınıfı içerisindeki E F T gönderildi olayını bir metoduma bağlamam gerekiyor. Tabi buraya bağlayacağım metotlar benim senaryomun gereği mail mesaj, mail gönderen ve S M S gönderen metodlar olacak. Bunları da tanımlamak istiyorum burada. Tanımlamam gerekiyor zaten. Bunları da statik olarak tanımlayayım. Ee, S M S gönder. İçerisine basitçe S M S ile gönderildi diyerekten S M S gönderildi şeklinde yazsın. Bir de mail gönderen bir metodumuz olsun burada. Static void mail gönderildi. Evet, burada da mail gönderildi diye e-mail gönderildi şeklinde ekranda yazsın. Evet, bu olaya şimdi bu metodları bağlamam gerekiyor. Şurada E F T gönderildi olayına S M S gönder metodunu bu şekilde bağlıyorum. Aynı zamanda E F T gönderildi olayına mail mail gönder olacak bunun asıl ismi. Mail gönder metodumuzda bağlamış olduk. Evet. Kısaca olaylar bu. Bizim e, istediğimiz şekilde gelişiyor. Otomatik çalışan sistemlerdir arkadaşlar olaylar. Burada E F T gönder işlemi çağrıldığı zaman, E F T gönderim işi bitirildiği zaman kullanıcıyı şurada bağladığımız şekilde S M S gönder ve mail gönder metodlarını çağırarak kullanıcıyı bilgilendirmek istedik. E, sonunda bu metodu çalıştırdığımız zaman şöyle E F T sınıfına tekrar bakalım. üç saniye kadar ekran burada bekliyor. Bunun sebebi işte gerçekmiş gibi algılanması için üç saniye boyunca gönderilme işlemi yapıldığını gösterecek. Şurada bir de hatta kullanıcı gönderiliyor diye yazarsak daha düzgün olacaktır. E F T gönderiliyor şeklinde yazarsak, evet, kullanıcı bilecek. Ondan sonra gönderildi işlemi yapıldığı zaman olay burada tetiklenmiş olacak. Evet, çalıştıralım şimdi. Evet, E F T gönderiliyor. Evet, görüldüğü gibi S M S ve e-mail gönderilme işlemi bitti. S M S ve e, mail yoluyla kullanıcıyı bilgilendirdik. Şurada bir şeyler daha yapmamız yapsak da olur. Şöyle E F T gönderme işlemi başarıyla, E F T başarıyla gönderildi kısaca ya. Gönderildi. Tamam. Bir daha deneyelim. Çalıştırıyorum. E F T gönderiliyor. E F T başarıyla gönderildi. S M S ve e-mail'de gönderilme işlemi yapıldı. İsterseniz kullanıcının isteği doğrultusunda mesela hangi yolla gönderilmesi, uyarı verilmesini burada e, koşul e, karşılaştırma ifadesi kullanabilirsiniz. Mesela kullanıcı sadece S M S yolunu tercih etmişse sizin yazacağınız form aracılığıyla veri tabanına sadece S M S ile gönder şeklinde kaydedersiniz ve bu şekilde şu sadece şu olayı bağlarsınız. Ee, kullanıcı ikisini de isterse yine bu şekilde kalabilir ama sadece mail ile gönderme istemişse mesela burada yine bir if ifadesi kullanarak bu e, bağlama işlemini yapabilirsiniz. Yani ancak ikisini de yapmamanız durumunda herhangi bir e, sorun olmayacaktır. Hiçbir şekilde kullanıcı bilgilendirmeyecektir. Bu şekilde kapatıp çalıştırdığım zaman E F T gönderiliyor. Başarıyla gönderildi. Herhangi bir hatayı karşılaşmadık. Mesela sadece S M S yoluyla almak istemiş olsun kullanıcı. Bu şekilde onu açtım. E F T gönderiliyor. Ve görüldüğü gibi sadece S M S gönderilerek kullanıcı bilgilendirmiş oldu. Evet, olaylar bu şekilde. Sizin istediğiniz metodları otomatik çalışması gereken durumlarda, e, bu olayları temsilcilerle birlikte kullanabilirsiniz. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.